Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere bu videomuzda Fatih Kalem nasıl kullanılır, hangi amaçla kullanılır bunu anlatmaya çalışacağız. Önce şuradan Fatih Kalemimizi, bu arada Fatih Kalem, Google'a Fatih Kalem diye yazarsanız iner, yani bulabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. Bakalım şöyle, hemen yan sekmeden Fatih, hatta Fatih Pen yazayım. Fatih Pen diye de çıkıyor diye biliyorum. Yardımcı elemanlar demiş, yardımcı programlar. Buradan Fatih Kalem'i şu kısımdan indir dediğiniz zaman iner. E, Portable versiyonu da varmış, Exe versiyonu da. Ben bunu indirdim, bunu kurdum. Siz de herhangi birini indirip kurabilirsiniz. E, anlatmaya devam edeyim. Pardon. E, öncelikle Fatih Kalem'i açalım. Kurduktan sonra masa üstünde böyle bir tane simge açar. Oradan programı açabilirsiniz. Hemen böyle sayfanın sol tarafına, sağ tarafına onu daha sonra da ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir yerine bir tane böyle simge atıyor. Ee, başlamak için ilk önce şuradaki kalem işaretine tıklıyorsunuz. Ve Fatih Kalem programı ekranın üzerine şeffaf bir e, perde gibi böyle bir cam çekiyor. Onun üzerine yazı yaz, yazabiliyoruz. Mesela şöyle. Şu anda bu camı çekti. Buraya bir tane yazı yazayım. Yücel Özkaya. Bu kadar düzgün yazmamın sebebi <laughs> tablet kullanıyor oluşum. E, mouse'la yazmadım. Mouse'la yazıyor olsaydım biraz daha böyle çirkin çirkin olabilirdi. E, mouse'la yazmadığımız zaman biraz daha düzgün olabiliyor bunlar. Yani grafik tablette de iyi olur. Normal tablette de iyi olur. Ben normal tablet TeamViewer aracılığıyla bağladım bilgisayara. Onun üzerinden yazılar yazabiliyorum. Programa yeniden döneyim. Ee, şu kaleme tıkladığımız zaman içerisinde renklerini değiştirebileceğimiz bir ekran geliyor. Mesela turuncuyu seçeyim. Map destek nokta com. Diyelim ki yanlış yazdık. Buradan silgiyi alıyoruz. Silginin de boyutları var. Şu boyutunu alayım. Sildim. Varsayalım bunu yazmaktan vazgeçtik. Yani tüm ekranı kapatmak istiyoruz. Buradaki el işaretine tıkladığımız zaman tüm ekran gider. Yeniden yazmaya başlarız. Yani bir yere kaydetmiyor bunu. Ama ekran kaydetme şeyine bastığımız zaman bu ekranı yine kaydediyor tabii ki de. Yeniden şuraya dönelim. Bakalım başka neler varmış. Kalem çeşitlerinde bir marker dediğimiz şundan var. İşaretleyici var. Ee, seçeyim bir tanesini. Onunla da güzel yazılar yazabiliyor. Ne yazayım? Milli Eğitim Bakanlığı. Bakanlığı diye yazdım. Gayet hoş. Yücel. Hep de kendi ismimi yazıyorum. Ee, Türkiye.
Şöyle. Varsayalım bunu sileceğim. Hepsini sileyim, değil mi? Hepsini şuna basaraktan sildim. Yeniden bastım, açıldı. Buradan rengini değiştirebilirim. Maviyi seçebilirim. Ondan sonra kalemin tipini değiştirebilirim. Şunlar da çok güzel yazıyorlar. Bir tanesini seçeyim şuradan. Bu arada şöyle. E, şu büyük tonda yazıyor. Anlayabilmişsinizdir zaten öyle olduğunu. Bu da küçük tonlarda yazıyor. Küçük bir şeyle yazayım. Yücel Özkaya. Tamam. Ben biraz daha kalın yazmayı tercih ediyorum. Daha güzel görünüyor. Yazalım. Yücel Özkaya diye yazdım. Ee, bunun içinde başka neler var? Burada dediğim gibi bu ne kalem denir buna? Keçeli kalem. Keçeli kalem var, pilot kalem var, marker kalem var. Buradan istediğiniz rengi de seçebiliyorsunuz. Mor seçeyim. Map destek şöyle yuvarlak için aldım. Silginin içerisinde silginin boyutları var. İstediğimiz boyutta alıp silebiliyoruz şöyle. Bunun içerisine geldiğimiz zaman hazır şekiller var. Mesela şöyle kare ya dikdörtgen pardon. Matematikçi olacağım ya, kare dedim. Şöyle yuvarlak çizebiliyorum. Üçgen çizebiliyorum. Dik üçgen çizeyim. Şöyle getirdim. Buradan da tuttum. Bu şekilde buraya götürdüm. Ondan sonra dedim ki şurası doksan derece olsun. Kalemi seçelim. Çok da belli olmuyor değil mi? Marker'ı seçmek yerine normal kalem seçmiş olsaydım daha iyi görünürdü aslında. Şöyle doksan derece olsun diye belirtebilirim. Ayarlarda şu var. Ee, diyor ki başlangıç kalemim ne olsun? Başlangıç kalemim, varsayalım ki bu kalem olmasını istiyorsam geçerli kalemi kullan diyorum. Başlangıç konumu oradan mı başlasın, işte bu taraftan mı başlasın? Şunu şuradan şuraya alırsam eğer geçerli konum kaydet dediğimde artık orada çıkmaya başlayacak. Sık kullanılanlar çok da herhalde önemli değil. Hızlı erişim, işte iki parmakla çektiğim zaman, ben şu anda tablet üzerinden çekeyim. İki parmakla çektiğimde arkada görünüyor. Şöyle yan tarafta çekeyim. Neyi seçmem gerektiğini böyle grafik tablette daha iyi olur da şu anda birazcık kötü bir deneyim oluyor bu normal tabletle. Onu seçebiliyormuşuz. Kapatma onayı, otomatik başlatma bilmem ne falan filan diye seçenekleri var. Bunun dışında ekrana yazabildiğimiz gibi mesela bir tane web sitesi açıp şunu bir ilk önce kapatalım. Tertemiz yapalım, ondan sonra devam edeyim. Bir tane web sitesi açıp gene aynı şekilde onun üzerine de şöyle rengini de değiştireyim, kırmızı yapayım. Mesela neymiş? Şunun üzerine şöyle işaretlemeler yapabiliyoruz. Yani dediğim gibi Fatih Kalem ekranın üzerine böyle bir tane perde çekiyor. Şeffaf bir tane cam koyuyor. Onun üzerine size yazı yazdırma aracı sunuyor. Yani çok güzel bir program. İstediğiniz şeyin üzerine istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. Mesela sayfayı birazcık aşağı kaydırayım. Kaydırabileceğim bilmiyorum da arkada kaldı. Kaydırabiliyormuşum. Kaydırdım şöyle.
Bir de şuradan farklı bir renk seçeyim. Şöyle mesela altını çize çize bir şeyler gösterdim. CorelDRAW'la vektörel çizim nasıl yapılır diye böyle işaretledim. Tik koydum. Bilmem ne yaptık, işaretledik, geçtik. Veya varsayalım ki şunları tamamen kapatalım. Şöyle. Bir P D F dosyamız var. P D F dosyamızı P D F Annotator programıyla onda sunumunu yaptım. Şu yukarıya koyarım. Şu tarafta gösteririm. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Nasıl kullanılacağını anlattım. Ee, hem P D F Annotator'ın kendi kalemini kullanabileceğimiz gibi, bunu tekrar sileyim. Hem de aynı zamanda Fatih Kalem'i de kullanabiliriz. Peki Fatih Kalem'in P D F Annotator programında ne gibi bir avantajlar var onu da anlatayım. Mesela buraya yazdık. Dedik ki karşı bölü hipotenüs, işte şu bölü hipotenüs, bu bölü komşu, komşu bölü karşı falan diye yazdık. Diğer sayfaya geçmek istiyorsak hemen buna bastık, silindi. Hop, yeni sayfaya geçtik. Yeniden kalemimizi elimize aldık, yazdık. Mesela yanlış yazdık. Hemen bastık, silindi. Ondan sonra yeniden yazmaya başladık. Yani P D F Annotator programına göre bir tık daha hızlı olmamızı sağlıyor. Ee, Fatih Kalem böyle bir program. Ben çok beğeniyorum. Güzel kullanımları var. Yazısı güzel. Güzel. Hop şöyle. Çok güzel yazılar bırakıyor. Tam olarak böyle el yazısıymış gibi e, efektler veriyor. Tavsiye ederim. Kullanın bence. E, canlı derslerde, online derslerde, YouTube derslerinde kullanabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer e, anlatım videolarımda, diğer program videolarımda görüşmek üzere. MEBDestek kanalıma abone olursanız ve takip ederseniz sevinirim. E, hoşça kalın. Görüşmek üzere.